Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar <clears throat> Nulls Brawl Stars oynuyoruz. Sonunda ve sonunda beşinci bölüm geldi. dört, dört mü beş mi? Emin değilim arkadaşlar. <clears throat> YouTube kanalıma bakıp bu video çektikten sonra bakacağım YouTube kanalımda kaçıncı bölüm olduğuna. <clears throat> Evet arkadaşlar, hemen bir maça girelim ama ben Genie'de girmeyeceğim. Max'a gireceğim. Ben Max'i çok severim. Ama hiç çıkmadı bana normal Brawl Stars'ta. Arkadaşlar bu arada <clears throat> Hileli Brawl Stars'ta <clears throat> bizi de oynayabilirsiniz. Ben size takım kodumu göstereceğim. Klan bir de klanımı göstereceğim. Ona gelin. İlk önce bir klanı oluşturalım. Hadi. Arkadaşlar çok komik bir şey. Adını arkadaşlar süt koyuyorum. Hatta çocuklar olsun. Süt çocuklar. Süt çocuklar klanı. Ve bakın bunu yaptım. Kapalı mı? Hayır, açık. Kaç kupa olsun arkadaşlar? iki yüz. Bayağı abartacağım arkadaşlar. Ve kupamız da bu kadar. Oluşturduk. Ve tabii ki de şaka yaptım. Az kupa. Az kupaya yaparsınız arkadaşlar. Tam sıfır kupa. <clears throat> Ve oluşturdum. Başkanım, başkan. <clears throat> G Ben D D çok seviyorum.
Dur. Aynen klanımızı da yaptık. Göndere bastık. Bakın arkadaşlar bana geldi. Gelenleri çok seviyorum. Tabi klana geleceğim. Kim gelirse. on kademe. Şunlar da gidiyor arkadaşlar. Bakın bunlar da geldi. Ama ödül, önce ödülleri almayı unutma diyor. Büyük kutu, büyük kutu. Ve arkadaşlar <clears throat> şu anda arkadaşlar şöyle bir challenge yapıyorum. <clears throat> Tünger Gale'a kadar gideceğiz. otuz tas vere vere. Ver. Ver. Dur gitmeden önce bir maça gidelim. Ve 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 ve. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim şimdi için. Olursa herkes denesin, yok. Buraya acaba montajda oluyor mu desem? Yok. Yok yok. Öyle bir şey demeyeceğim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bir sekiz bit. Arkadan arkadan şimdi ona dalacağım. İyi işte. Bunlar sakın evde denemeyin. Nasıl deneyeceksiniz zaten. Bunları sakın evde denemeyin. sekiz bit deli. Deli. Heh. Şimdi hızlı koşu bastım. Oradaki sende ölecek. Aga. Ba ba ba. Al al sen sen de. Boss değil burası. Ve öldük. Arkadaşlar bu dördüncü bölüm ve beşinci bölümüne YouTube kanalından bakıp başlık koyacağım. Vallahi.
Ya öf. Yine sıfırdanmış. Tamam lan, tekrar yapacağım arkadaşlar. İnat yaptım. otuz taş vere vere gideceğim. Şunu da yaptık. otuz bir, otuz iki, otuz üç. Buradan şunu da yapayım. Hadi. Ve arkadaşlar. Hadi. Ve artık ilerletemiyoruz. Bonus kutu var. Ben Trafik Sprout alıyorum. Trafik. Tropik. Alası. Aldım ası. Alası'da ne kullanabilirim? Çok iyi olarak. Ne var? Ne var, ne var, ne var? Mesela Nita. Olabilir mi? Tabii ki de olamaz ama ben Nita ile deneyeceğim. Arkadaşlar bu arada ben yüz yediye kadar gelmişim. yüz yedi. Neyse. Bu arkadaşlar son maç. Bundan sonra videoyu kapatacağım.
Bu, bu arkadaşlar bölüm dört mü beş mi bilemiyorum. Bölüm dört yapacağım galiba. Annem bölüm dört yaparım artık. Ne yapayım? Yanlışsa da değiştirdim artık. Silerim o videoyu, tekrar çekerim. Hediye talan <clears throat> talanı talanı ne, ne lan? Talanı. Arkadaşlar talanı ne? Neyse. Ve buradan ben bunu alıyorum. Turtacı. Turta, turta, tur, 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 turu, turu, tur, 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 turta, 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 murta, yumurta. Ne diyorum ya? Yumurta, murta, yumurta. Yumurta gücü arkadaşlar. Oha, kaç kişi dalıyorsunuz? Sakin olun. Banana diye bir adını banana koymuş. Banane. Sanki banane. Banana. Banana. Tibe yine aldı. Topu Tibe aldı. Tibe tibe yapıyordu. Bir nafis bunu yapmıştı. Ve kimse buraya gelemezdi. Çünkü gelenler ölürdü. İşte böyle olur. Hayır. Hayır, yine biber aldı ya. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Bu videoya arkadaşlar bol bol like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.